Ee, bugün de karşınızdayım. Ee, işte bugün kulaklık takmıyorum. Kulaklığımı şöyle sömürtelim. Aşağıdan gitsin. Şimdi arkadaşlar bugün bir duyuru için ım, kamerayı açtım. Vlog çekiyorum. Bu ikinci vlogumuz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki yarışma başlattık Erdem'le ben. Ee, yarışma başlattık tabii ki de. Ee, çünkü yarışmanın konusu, yarışmanın sebebi yeni açılmış bir kanal olarak tanınmak gibi bir şeydi. Şimdi arkadaşlar elimde bir tane takvim var. Şöyle ha, cam bebe. Ee, işte takvim var. Ee, şimdi yarışmayı dün ben başlattım. Vlog o yüzden çekmiştim hatta. Ee, yarışmayı dün başlattım işte arkadaşlar. Yarın, yani dün pardon, ayın ikisiydi. Ee, bakalım bugün ayın üçü. Şimdi ayın üçü ben bu videoyu sohbet için falan çekiyorum. Ee, bitiş tarihini sorarsanız bitiş tarihi on üç Haziran. O kadarın kapandığı gün karneyi aldığım gibi at bana map'i, ben oynayayım işte. Ee, bana map'i nereden atabilirsiniz onu soruyorsanız ee, şimdi ben map'i nereden atacağınızı söyleyeyim. Şöyle kamerayı alalım. Heh. Ee, map'i bana e, nereden atabilirsiniz ki? Heh. Ben videonun altına e, Facebook adresimi gireyim. Siz de oradan bana map'i yollayın. Ha arkadaşlar bir de neydi? Nasıl, ne zaman bitiririm diyor, yani ne zaman sonuçları açıklarız diyorsanız zaten yollarsınız. Akşam ben sonuçları açıklarım, okurum. Yani okurum demişim. İzle, bakarım maplere. En güzel map'i seçerim. İlk üç arkadaşlar, bunu unutmayın. İlk üç. Ee, o zaman on dört Haziran mı desem on beş. En geç on beş Haziran diyelim. En geç on beş Haziran. on dört Haziran'da da çekilebilir. Evet, kazanan kişi biliyorsunuz ki nerede olabilir C D'm? Bir dakika, kamera kaydı, kamera kaydı, kamera kaydı, kamera kaydı, kamera kaydı. Üf ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya orada Ghost Recon iki vardı. Nereye koymuşlar bunu ya? Dediğimi bulamadım. Üf, buraya gel lan. Baksana ne kadar C D var. Nerede bu ya? Götüme kaçmış olamaz ya. Bir dakika.
Geldim. C D yok ortalıklarda. O yüzden C D'siz devam edeceğiz. Şimdi devam edelim konumuza. Heh, konumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi on üç Haziran, on üç Haziran bitiş tarihi olacak. Yine tekrar hatırlatayım. iki Haziran başlama tarihi. En geç on beş Haziran'da bitireceğim bu işi. Ee, mapleri geç mi kaldı? O da on dört, en geç on dört Haziran'a kadar bana yollamanız lazım. on beş Haziran'da da okuyayım. En iyisi o yani. Bir de e, ben te, biliyorsunuz ki tek başıma Survivor, tek başıma Survivor yapıyorum. Hep bunu karıştırıyorum ya. Tek başıma Survivor yapıyorum. İkinci bölüm çektim. Bugün attım işte. Adı neydi ya? Unuttum pardon. Her neyse videolarımı çekmeye devam ediyorum. Hexxit bir baktım. Hexxit hiç oynamam, hiç oynamamıştım. Ee, Hexxit'e baktım işte. Hexxit, Hexxit seviyesi bak zaten Hexxit seviyesi e, yani bana göre seviyesi çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Hmm, o yüzden yani değerlendirmiyorum. Ee, ben aslında yarışmayı birkaç gün önce bitirecektim de e, benim nokta Minecraft yüz, yüz, yüzde app datanın içinde olan e, nokta Minecraft silindi Hexxit için. Flash belleğim de var. Arkadaşımda kaldı flash belleğim. Erdem'de kaldı. Ee, Erdem'den alayım flash belleği. Yarın alma ihtimalim yok. Yarın okula gitmeyeceğim. Ee, ama alma tarihini söylerim işte. Yani aldığım zaman yüklerim. Ee, en geç on iki Haziran'da alırım zaten. Ee, başka bir konu mesela arkadaşlar, daha yeni yeni bir kanal olduğumuz için çok, çok soru sorulmuyor. Mesela Murat abiye, Burak abi, Burak abi olsun, hiçbirine bize, bize hiç soru sorulmadı bu zamana kadar. Ee, yeni bir seriye başlayacak mısın? Ama yeni seriye başlayacağım, evet. Minecraft hariç yeni bir seriye başlayacağım. Ee, şimdi Euro Truck Simulator şeylerinin sorunları var biraz. Onları düzeltiyorum. Euro Truck Simulator sorunları bitsin. Bitireceğim işte. Euro Truck'tan başlayacağım. İlk ikinci serim olacak. Başka hangi oyunlara başlıyorum diyebilirsek bir bakalım bir dakika. Hmm, başka bir seri bekleyemiyorum ama bakacağım işte. Crysis düşünmüştüm. Tabii. Git la. Ha. Ee, mesela ne var?
Düşünelim biraz bir dakika. Mafya iki dedi bir tane arkadaşımız. Dün Facebook'tan bir tane soru sormuş. Mafya iki dedi. Ben de Mafya iki şu an yok, elimde değil ama getirtirebilirim. Mafya ikiye başlama ihtimalim var. Ghost Recon iki nerede ya? Ama yok ya, ben Ghost şeye başlamam. Mafya'ya başlamam. Şöyle bir oyunlar diyelim de bakalım be. G T A G T A Online var arkadaşlar. Ee, o da bilgisayarda biraz sorun yaratıyor işte. RAM düşük ya. Ondan dolayı sorun yaşatıyor desem. Şöyle savaş oyunlarına başlayıp <coughs> zevkini çıkarmak istiyorum da. Ee, ne var ya? Herkes de L F S diyor. Euro Truck birinci sırada. Euro Truck'a başlayacağım. Ha bir de şey vardı arkadaşlar. Ee, neydi? Ha, Minecraft'ta Hunger Games. Hunger Games server, bildiğiniz serverler varsa ama şöyle açtık oyun nokta com falan değil. Ee, neydi? M C S G'den bildiğiniz serverler varsa oradan bağlanacağım. Bakıyorum oyunlara. Crysis iki diyor. Ne? Crysis iki. Allah belanı. Ee, ne diyor bu? Ah, boş ver bunu ya. Sims iki diyor. on sekiz Howling diyor. Counter Strike Online diyor biri. Ya arkadaşlar öyle güzel oyunlar. Ben düşüneceğim. Düşüneceğim ben. Ona göre karar vereceğim. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Oğuz abi bir tane video çekmiş. Ben de daha yeni gördüm. Oğuz Sasi. Ee, Murat abi ve Burak abi büyük bir tepki göstermiş. Ama bence haksız bu konuda. Murat abi falan yani küfür aşırı ama yani güzel videolar var. Burak abinin de öyle. Ee, Oğuz abinin de yani adam otuz üç yaşında neler yapıyor düşünün. Bize öyle bir tepki gelse ben yanmam mesela. Yani otuz üç yaşındayım, çalışmayacağım, gideceğim YouTube'da video çekeceğim. Ben kanalı yükseltmeye çalışıyorum işte. Kanalı bitsin sonra başka birisine vereceğim. Arkadaşlar e, bir de sorunuz vardır belki Emir'le niye videolarda olmadı? Emir e, hafta sonu ha, ha, şöyle bir şey var. E, babası hafta sonları bilgisayar getiriyor ona. O yüzden hafta sonları açabiliyor bilgisayarı. Hafta sonları video çekmeye devam edeceğiz. Ee, Hafta sonu Solar Survivor ikiye devam ederiz büyük ihtimal. Server düzeliyor. Ee, onun ikinci bölümüne devam ederiz. Arkadaşlar e, bu kadardı. Ee, GamePro iyi oyunlar diler. İyi günler.